Öncelikle selam aleyküm. Şimdi ustam, motor bu. Motoru komple yaptık, bitirdik. Motorun elektronik aksamı bu. Şimdi şu okuyucu şuradan ayarlamalı. Bunu geriye aldığın zaman avans yükseltir. Öne doğru aldığın zaman avansı düşürür. Şimdi biz motoru komple böyle düzdük. Bunu yarın bir işte test edeceğiz yine. Şimdi sana göndereceğim bu motorda Uğurcan. Bak dış bobini buraya takıyorsun. Dış bobini buraya takıyorsun. Bu pembe kablo dış bobine takılıyor. Şu yeşil kablo şaseye bağlamışım şu anda burada. Bunu akü çantasına alacaksın. Akünün şasesine bağlayacaksın. Şu kırmızı kablo akünün artısına bağlanacak eski kablosuyla birlikte. Şu bak kırmızıya siyah bağlamışım. Şu siyah kablo da şu pembe kabloyla birlikte bobinin yanına geliyor. Kontaktan gelen kabloya bağlayacaksın şu siyah kabloyu. Şu şarj konjektörü, bunları buraya monte edeceksin. Şu beyinle birlikte. Bunları bu şekilde buraya monte edeceksin. Elektrik düzeni bu şekilde. Yine tekrarlayayım. Şu kırmızıyla yeşil akü kutup başına gidiyor. Eski kablolarıyla birleştiriyorsun. Şu kırmızıyla yeşili. Yeşil eksi oluyor. Kırmızı artı oluyor. Şu siyah kablo pembe kabloyla birlikte buraya geliyor. Pembe kablo şeye bağlanıyor. Dış bobine. Şu siyah kablo da o eski bobine kontaktan gelen artı kablosu var. Onu bağlayacaksın. Şimdi ben motoru bir çalıştıracağım. Şöyle bir tut. Şu anda akü bağlı değil bak. Akümüz burada. Akü falan bağlı değil. Akü yok motorda. Zaten motorun normal kendi tesisatı da yok. Şu anda kendi üstündeki elektronik ateşlemeyle çalışacak. Şunu bir tut oğlum. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Şimdi bunu aküsüz çalıştırdığın zaman, çalıştırdıktan sonra lambaları açman lazım. Lambaları açmadığın takdirde şu şarj konjektörünü patlatma ihtimalim var.
Dediğim gibi aküsüz çalıştırdığında, çalıştırdıktan sonra motorun farlarını açman lazım. Farları açmadığın takdirde şu şarj konjektörünü patlatma imkanı var. O yüzden buna akü bağlayacaksın. Yani buna aküsüz çalışmasının sistemine üstünde akü bitik olur. Çalıştırırsın. O motor çalıştığı zaman aküye devir daim yapar. Olay bu. Şu anda bu tamam. Videoyu kapatıyorum.